Merhabalar efendim. Ee, kış geliyor ve kış yağmurlar başladı. Arkasından da kar bekleniliyor tabii ki. Sıkıntı, hastalıklar bir has safhaya gelecektir diye düşünüyoruz. Nelere dikkat etmesi? Özellikle hasta ve hasta yakınları hem sosyal medyadan hem de farklı mail, telefonla soru soruyorlar. Acaba ne yapalım diye. Bir öncelikle semt pazarları bize yeter. Çıktığımız bütün programlarda aynı şeyi söylüyoruz zaten. Semt pazarı yeter. Yani kışın pazarda bulmuş olduğumuz gıdalar karnabahardır, beyaz lahanadır, ıspanaktır, pırasadır, bu vesaire veya kırmızı pancardır, siyah turp, soğan, sarımsak, bunlar bize yeter. Özellikle, özellikle e, bitki çayları açısından neler yapalım diye sorular geliyor. Bitki çayları açısından da şu şekilde efendim. Özellikle kekik yağı ve kekik yağı, kantaron yağı, kantaronun çayı, ısırgan otu yemeği ve ısırgan otu çayı, e, nane gene heza, nane yağı ve nane çayı e, bize büyük fayda sağlayacaktır. Ihlamur çayı da bol bol içebiliriz. Meyveler olarak da özellikle turunçgillerden greyfurt, limon, portakal, mandalinayı sofralarımızdan e, eksik etmeyelim. Özellikle nar ve nar çekirdekleri büyük bir e, fayda sağlayacaktır. Mevsimimizde gittik, elma zaten söylememize gerek yok. Şu anda elimizde ne varsa elma, yer elması. Özellikle şu anda ceviz, yani günde bir iki tane ceviz, kuru incir bir iki tane yenilmesinde fayda var tabii ki. Keza fındık, fındık olanlar, yani pazara gittik, pazarda ne varsa doğal olarak kıraraktan, yani siz bunları tutup da hazırla olarak almayın. Yani e, gene gittiğiniz yerlerde açıkta satılıyordur. Alın bir kilo, onu kırıp evde kendiniz yiyin. Paketlenmiş ürünlerden uzak durun anlamında, ama paketlenmiş sadece kırılmış, işlenmemiş. O geçerli. Yani gittiğiniz e, bir yerde bulduğunuz paketlenmiş olduğu kadar onu alın, tamam, sıkıntı yok. O işlenmemiş, sadece kırılmış, içine konulmuş. Bunda sorun yok. Yani biz işlem görmüş, e, tuzlanmış vesaire, şekerlenmiş gibi neyse artık, yani bu tip ürünlerden uzak durmanızı rica ediyoruz. Kesinlikle e, büyük abdestimize günde üç kez çıkıyoruz. Mutlaka mutlak suretle suyumuzu bol bol tüketiyoruz. Uyku saatimize dikkat ediyoruz. Olmazsa olmaz. Büyük abdest olmazsa olmaz konusu. Her zaman söylüyoruz. Sağlıklı olan da hasta ve hastalarına buna dikkat etmek zorundayız. Moral motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz. Sakın unutmayın, tüm tedaviler yüzde elli, yüzde elli moral motivasyon. Ne her zaman ne diyoruz? Plan, program, strateji, disiplin. Nine treatment protokol kombinasyon dediğimiz dokuz tedavi protokolünüzü unutmayınız. Bitkisel tedavinin mutlak suretle tıbbi tedavi ile birlikte yapılmasında faydası var. Doğru olan karakter bu. Bitkisel tedavi, yani bitkilerin eterik yağları, bitkilerin soğuk pres yağları, bitkilerin özleri diyoruz. Geri kalanlar bitkisel tedavi kapsamına girmemektedir. Onlar farklı farklı sendromlarda, onlar herkes kendisi, kendisi düşünür, kendisi doktoruyla birlikte karar verebilirler.
Tüm hastalarımıza Allah Celle Celaluhu acil deva verir diyoruz. Çok çok geçmiş olsun diyelim. Rabbim e, en kısa süre içerisinde hepsine e, sağlığına kavuşmayı nasip eder diyelim. Güzel şeyler söyleyelim. E, her şey e, güzel olur inşallah. Saygı, hürmetler efendim.